Bey devam edeceğiz. Daha, daha da açarak konuyu konuşmaya devam edeceğiz ama bu arada bir başka e, konuğuma uluslararası ilişkiler uzmanı Profesör Doktor Sayın Uğur Özgöker'e hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz Uğur Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Meltem Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Evet, Hasan Bey'le biz e, konuyu enlemesine boylamasına açarak konuşmaya başladık ama e, size öncelikle şunu sormak istiyorum. Operasyon ne anlamı taşıyor? E, anti terör başlığıyla başlatıldı. Bu başlık özellikle mi seçildi? Bunun bir savaş olmadığı ya da savaşa giden bir durum olmadığı mı e, mesaj olarak verilmek istendi?
Evet.
Ne söylersiniz? Süreci nasıl, siz nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Kesinlikle öyle. Yani o iki sene önce muazzam bir e, zafer kazandı Azeri kardeşlerimiz. Ama tam bir barış anlaşması yapılamadı. Yani ateşkes oldu. E, orada Zengezur koridorunun açılması vardı. Şu bu hiçbiri daha mesela Dağlık Karabağ'ın statüsünün şey e, Ermeniler tarafından daha tescil edilmedi ki zaten Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği döneminde bile Nahçıvan ve Karabağ Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Azerbaycan Cumhuriyeti'nin bir parçasıydı.
Hı hı.
Ondan beri hiç değişmedi. Halihazırda da uluslararası hukukta öyle. Biliyorsunuz on gün önce orada bir uyduruk seçim yaptılar. Ama o uyduruk seçime Ermenilerin çok güvendiği Amerikalılar, Batılılar bile tanımadılar. Artşak diye uyduruktan bir kendi kendilerine devlet kurmuşlar. O devletlere seçim yaptırıyor vesaire. Şimdi Azerbaycan'ın içinde bir hançer gibi duruyor bu Dağlık Karabağ denen bölge. Her tarafı Azerbaycan. Bu doksan iki yılında otuz sene önce o zaman e, Azerbaycan'ı zayıflatmışlardı. Ermeniler Rusların ve İranlıların desteğiyle karşı saldırı geçtiler ve Azerbaycan'ın dörtte birini işgal altına aldılar. Sırf bugünkü Dağlık Karabağ'ın statüsünü korumak, onu Azerbaycan'dan e, koparmak için. Ama otuz sene gitti, Azeriler kabul etmedi bunu, dörtte birde işgal altında kaldı. Sonunda zafere ulaşıldı Allah'a çok şükür. Bütün Ermeniler Azeri topraklarından atıldı. Ancak Dağlık Karabağ'ın durumu gene uluslararası hukuka göre Azerbaycan'ın bir parçası ama özerk, Nahçıvan gibi. Kendi parlamentosu, kendi şey olacak. Dış ilişkilerinde falan tamamen Azerbaycan'a bağlı olacak. Bunu Ermeniler kabul etmiyor. Bunun için de her fırsatta bir yeniden rövanş almak için, iki sene önceki büyük zaferin rövanşını almak için e, tabiri caizse e, mızıkçılık yapıyorlar, olay çıkartmaya çalışıyorlar. Şimdi neye güveniyor Paşinyan?
Evet.
Geçen hafta Amerika ile askeri ortak tatbikat yaptı. Yani böyle bir şey yapamaz. Buna NATO üyesi Amerika, biz de NATO üyesiyiz, bizden de izin alması lazım. Rusya'dan izin ve Rusya'yı korkunç kızdırdı. Daha da güzel, yani bizim için güzel, Ermenistan için kötü bir şey yaptı. Başından beri Ermenileri savunan İran da çok karşı çıktı. Amerika'nın ezeli düşmanı İran da çok kızdırdı. Yani Amerika ile bir askeri tatbikat, ben arkama Batı'yı aldım, istediğimi yaptırırım diyor Ermenistan.
İki sene önce de bunu yaptı. Tokadı yedi, oturdu. Bütün işgal altındaki topraklar kurtuldu. Şimdi elinde bir Artşak diye, onların dandik, yani Artşak diye bir şey yoksa Dağlık Karabağ diye yer var. Orayı da uluslararası olaraktan şeyden koparmak istiyor. Bunu da Amerika ile yaparım diyor. İşte tatbikat yaptık falan. Yapamayacağını anladı. Şimdi ne yapıyor? Oraya giden şeylere e, mayınlar döşediler. Polis arabası havaya uçtu. E, karayollarının arabası iki kişi öldü vesaire. Terör hareketi. Azerbaycan'ın yaptığı kendi toprakları. Çünkü Dağlık Karabağ uluslararası hukuka göre Azerbaycan toprağı. Kendi toprağı içinde terör e, örgütü şey yapıyor, eylemi yapıyor Ermeniler. İşte ona karşı te, anti terör eylemi, uluslararası hukuk, Birleşmiş Milletler Charter'ı buna cevaz veriyor. Tabii ki savaş değil çünkü Dağlık Karabağ kendi toprağı, kendi içinde bir terör örgütü. Gidip de e, Erivan'a savaş açmadı Azerbaycan. Hankenti'ne, Hankenti kendi şehri. Azerbaycan şehri, ona bağlı bir şehir. Orada bir terör eylemi var. Tabii ki bütün e, yüz doksan üç Birleşmiş Milletler ülkesi üyesinin hepsinin hakkı vardır. Kendi içinde bir terörist eylem varsa buna karşı e, polisiye, güvenlik, emniyet e, tedbirleri almak. Onu yapıyor Azerbaycan. Kesinlikle bir savaş değildir. Yani uluslararası hukuk açısından sonra bir çatışmadır ama uluslararası hukuk açısından bir savaş değildir.
Hı hı.
Anti terör eylemidir. İnşallah başarıya ulaşacak birkaç gün içinde. Çünkü o bölgede çok güçlü bir devletler var. Türkiye, Rusya, İran, bir de Orta e, Asya'da Gürcistan. Ermenistan hepsiyle kötü şu anda. Bir, bir zamanlar Rusya ile çok iyiydi. Bir numaralı Rusya'nın müttefikiydi. Öyle ona buna dayanıyordu. Onunla şimdi arası bozuldu. İran'la arası çok iyi. Niye? İran'ın yarısına yakını Azeri. İran Türklerden çok korkuyor. Çünkü İran'da Türk nüfusu Acemlerden daha fazla. Yani Türkmen Türkleri
İran'la e, sözünüzü kestim ama e, Uğur Bey, İran'la arasının iyi olması e, Zengezur koridoruna e, biraz açarak konuşalım. Zengezur koridoruna e, bağlamak, oradaki çıkar dengelerini, çünkü İran'da biliyorsunuz Zengezur koridoruna kesinlikle e, karşı çıkıyor. E, bir çıkar ilişkisi, bir çıkar desteği diyebilir miyiz sadece?
çıkar desteği var. Yani İran'ın yaptığı düşmanımın düşmanı dostumdur. Yani İran her zaman bizi düşman olarak görüyor. Ta bin altı yüz otuz sekiz Kasr-ı Şirin'den beri dört yüz senedir sınırda değişmiyor. Her zaman Türkiye'nin gözü batıdaki, batıya uğraşırken işte Viyana'ya falan hemen arkadan bizi vuruyor. Hemen dönüyor Türk ordusu, Osmanlı ordusu gidiyor, İranları tepeliyoruz. Ama her e, batıyla ters düştüğümüzde arkadan bizi vuruyor. Çünkü İran bizden, Türklerden çok korkuyor.
Şimdi hemen e, Hasan Bey'e de dönmek istiyorum. E, Paşinyan acaba e, şimdi iki sene uğradı, iki sene önce uğradığı hezimetin e, acısını çıkarmak demeyelim de kendi iç siyasetine e, o prestij kaybını gidermek için mi provokatif eylemleri giderek arttırıyor?
E,
Yani bu sebeplerin haricinde bir de o durumda sebep olarak sayılabilir mi?
o, o var. Tabii o sebep var. O sebep var ama dediğim gibi bir de şimdi Amerika'ya güveniyor. Bak askeri tatbikat da yaptık. Amerika'nın da orada şeyleri var, askerleri var, tankları var, topları var. Ee, işte Türkler, Azeriler bize saldırırsa efendim Amerika bizim yanımızda. Ya Amerika'nın oradaki bir bölüğü, bir alayı ne işe yarar yani, altı üstü bir günde tepelenir gider yani. Bu Paşinyan bu hatayı ikidir yapıyor. Ee, dediğiniz doğru, o aşağılık kompleksinin yenilmenin verdiği şeyin intikamını alacak ama e, demin hocamız söyledi, Hasan Hoca da e, şöyle yani e, seçimleri kaybetti, halk da gider darbe olur falan dedi de seçim e, savaşı kaybetti, halk gitsin dedi, daha doğrusu siyasiler gitsin dedi, seçim yapıldı, gene halk seçti. Yani Paşinyan'ın da fazla bir alternatif.
Orada evet enteresan bir tablo ortaya çıktı. Ben aynı soruyu Hasan Hocama da, Hasan Bey'e de sormak istiyorum.
E,
Ee, siz de Paşinyan'ın e, aynı zamanda böyle bir siyaseten de e, kendi itibarını geri almaya çalışma çabaları olarak da yorumlayabilir miyiz? İç siyasete yönelik de bir hamle olarak yorumlayabilir miyiz tüm bu provokatif eylemleri diğer e, başlıklar dışında?
Evet Meltem Hanım, güzel bir soru, teşekkür ediyorum. Yalnız e, şu ayrımı yapmamız lazım. Bu şu andaki Uğur Bey'in de ifade ettiği gibi Ermenistan-Azerbaycan çatışması değil. Bir kere onu açık altını çizmemiz lazım.
Hı hı.
Bu tamamen Azerbaycan'ın Birleşmiş Milletler'e göre toprak bütünlüğü içerisinde Azerbaycan deyimiyle gondarma dedikleri, bizim tırnak içinde sözde dediğimiz bir yapı Azerbaycan tarafından tasfiye edilmek isteniyor. Bu e, kendilerine her ne kadar defakto devlet deseler de bunun kabul edilmesi mümkün değil. Ama orada varlıkları söz konusu ve on Kasım iki bin yirmi yani kırk dört günlük savaştan sonra imzalanan ateşkes anlaşmasıyla Rus barış gücünün koruduğu bir bölge. Dolayısıyla şu anda Ermenistan askerleriyle Azerbaycan askerleri çatışmıyor. Rusya'nın kontrolündeki Dağlık Karabağ bölgesindeki Dağlık Karabağ Sözde Cumhuriyeti'nin silahlı kuvvetleriyle, ki Azerbaycan bunlara terörist diyor, doğru, arasında bir çatışma. Ermenistan zaten şu anda Paşinyan'ın ana muhalefet liderleriyle, yani daha önceki iki Cumhurbaşkanı Sarkisyan ve Koçaryan'la girişmiş olduğu mücadele de zaten bunun yüzünden. Ana muhalefet liderleri şunu söylüyor. Diyor ki Paşinyan tırnak içinde e, bizim ikinci devletimiz Karabağ'ı sattı diyor. Paşinyan ise hem kırk dört günlük savaş boyunca hem de kırk dört günlük savaştan sonra, hatta ondan önceki dönemde de Dağlık Karabağ'ın bin dokuz yüz doksan birden beri, yani Sovyetler dağıldıktan sonra Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki ihtilaf yaşandığından beri Ermenistan'ın sırtında bir yük olduğunu, hatta bunu Ermenistan Rusya adına elinde bulundurduğunu, hem Dağlık Karabağ hem de Dağlık Karabağ dışındaki yedi rayonu ki Azerbaycan kırk dört günlük savaşta bu yedi rayonu işgalden kurtardı. Ermenistan'ın bütçesi olarak ciddi anlamda e, yarısının bu bölgeye gittiğini ve Ermenistan'ın bundan dolayı halkının fakir olduğunu ifade ederek buradan kurtulmaya çalışıyordu. Ama kırk dört günlük savaşta Azerbaycan yedi rayonunu kurtardı fakat Dağlık Karabağ problemine sıra geldiğinde Rusya dokuz Kasım on Kasım'a bağlayan iki bin yirmide hemen müdahale ederek iki lideri alelacele Moskova'ya çağırıp ateşkes anlaşması imzalattı ve ateşkes anlaşmasında bin dokuz yüz altmış Rus askerinin Dağlık Karabağ'ı koruyacağı ile ilgili bölgeye Rus askerleri geldi. Aslında e, Paşinyan Dağlık Karabağ problemi Ermenistan'ın problemi değil. Azerbaycan bu problemi Rusya ile çözmeli ifadesini kullandıktan sonra ciddi anlamda problem Ermenistan'la Azerbaycan arasında olmaktan çıktı. Rusya ile Azerbaycan arasında bir probleme dönüştü ve şu anda aslında Azerbaycan kendi topraklarında Rusya'nın kontrolünde bir bölgeyi geri alabilmek için bir harekata kalkıştı. Hatırlayın geçtiğimiz, geçtiğimiz Aralık ayından bu tarafa Laçin koridoru ile ilgili e, ciddi anlamda Rusya bölgeyi kontrol etmek için, yani koridoru kontrol etmek için önce e, oraya e, sivil toplum örgütleri eyleme başladı.
Hı hı.
Daha sonra oraya bir sınır kapısı, gümrük kapısı koydu. Çünkü burası, bu topraklar Azerbaycan'ın toprakları. Ermenistan'dan on Kasım Antlaşması'ndan hareketle Rus birlikleri elini kolunu sallaya sallaya Hankent'ini takviye ediyor. Orayı gıda olarak besliyor ve orada Azerbaycan'a karşı yapı devam ediyor. Azerbaycan önce Hankent'ini Laçin üzerinden beslenmesinin önünü kesti. Oraya gümrük kapısı koydu. Sonra Ağdam üzerinden bir kapı açarak e, kendi vatandaşları olarak ileride görmek istediği Dağlık Karabağ Ermenilerinin e, gıda ihtiyaçlarını karşıladı. Çünkü e, Laçin koridoru kapatıldığında olay uluslararası soruna dönüştürüldü. İngilizlerin on dokuzuncu yüzyılda çok güzel bir taktikleri var. Önce isimlendiriyor, sonra sorunlaştırıyor, sonra siyasallaştırıyor. Osmanlı'dan ayrılan bütün yapılara baktığımızda sonra da devletleştiriyor. Bunu şu anda aynen öyle.
Böl parçala yönet sisteminin bir başka versiyonu.
Şu anda bunu Batı sessizce, özellikle Avrupa Birliği Charles Michel'in e, yönetiminde bu bölgede bir e, Dağlık Karabağ statüsü oluşturmaya çalışılıyor ki bunu ne Azerbaycan kabul eder ne Türkiye kabul eder. Ama Rusya Ukrayna kriziyle karşı karşıya kaldığı ve Ukrayna krizinden dolayı da Türkiye ile ilişkilerini sıcak tutmak mecburiyetinde kaldığı için Dağlık Karabağ konusunda e, Rusya Türkiye'yi karşısına almamak adına sessiz bir geçişle e, kontrol etmeye çalışıyor. Ama Azerbaycan artık hem dünya konjonktüründeki gelişmeler hem de bakın e, Laçin koridoruna karşılık biz Zengezur koridoru ki siz de ifade ettiniz, Uğur Bey de ifade etti, bir koridor beklentisi içerisine girdik. Bakın uluslararası hukuka göre Uğur Bey sürekli altını çizdi. Uluslararası hukuka göre e, Zengezur'da bir koridor açılması mümkün değil. Bunu Türk kamuoyuna açık bir şekilde ifade etmemiz lazım. Çünkü yanlış algı üzerinden bir beklenti oluşuyor.
Bu beklenti oluşmayınca da Azerbaycan'la Ermenistan arasında bir savaş e, çıkma ihtimalini körüklüyor. Laçin Koridoru on Kasım Antlaşması'nda var ama dokuzuncu madde dediğimiz, biz oradan atıfla bir koridor beklentisine giriyoruz. Orada diyor ki eski Sovyet dönemindeki iletim ve iletişim hatları, yani Sovyet dönemindeki Azerbaycan'la Ermenistan arasındaki yol güzer, güzergahların açılması. Yani yol açılmak ayrı şey, bizim beklentimiz olan Zengezur Koridoru ayrı bir şey. Bunu maalesef televizyonlarda da çok hızlı bir şekilde gündem tüketildiği için hızlıca atıfta bulunarak geçiliyor. Zengezur Koridoru'nun açılması mümkün değil. Çünkü nasıl ki Azerbaycan kendi topraklarındaki bir yapıyı göndermek isterken Ermenistan da Birleşmiş Milletler'in tanıdığı bir devlet olarak topraklarından kendi kontrolünün dışında, yani gümrük kapısı olmayan bir e, koridora geçişe müsaade etmez. Ancak bu nasıl olur? Uğur Bey de ifade ettiği gibi savaşırsınız, Ermenistan'ı haritadan silersiniz veyahut da Ermenistan'la Azerbaycan ve Türkiye üçlü barış gerçekleştirerek e, bugün Birleşmiş Milletler'de e, Avrupa işler çok kolay. Ermenistan üzerinden Azerbaycan geçerek e, Laç, e, e, Nahçıvan'ı irtibatını sağlar. Ama bir koridor beklentisi bölgede gelecek dönemde yeni savaşın ayak sesleri demektir. Zaten İran bu koridorun açılmaması gerektiğini, e, kuzeyindeki komşularının sınır değişikliklerine müsaade etmeyeceklerini en son Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanımızın Tahran ziyaretinde İran Dışişleri Bakanı Abdullahiyan açık ve net bir şekilde ifade etti. Biz Türkiye'de bir koridor beklentisi içinde olmaktansa Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçakta giderken, e, Birleşmiş Milletler'e giderken havaalanında yapmış olduğu dörtlü zirve önemli ama bu zirvenin toplanma şansı yok. Bunu açık bir şekilde ifade edelim çünkü e, biliyorsunuz on Kasım Antlaşması'ndan hemen sonra Türkiye bir altılı zirveden bahsetmişti. İran, Gürcistan, Azerbaycan, Ermenistan, Türkiye ve Rusya. Buna Gürcistan'la Rusya'nın ilişkileri çok kötü olduğu için yanaşmadı. Bu ilişki formatı ya da bu barış masası oluşmadı. Daha sonra e, Türkiye Ermenistan'la görüşmeye başladı. Dört görüşme gerçekleştirdi. Bundan da tam sonuç alamadık ve şu anda e, Dağlık Karabağ ile ilgili Rusya'nın barış gücünün bölgede ne yapacağını kestirmeden Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ yapacağı harekatta bölgede bir Rusya-Azerbaycan çatışması olabilir mi? Buna dikkat etmemiz lazım. Çünkü orada bin dokuz yüz altmış olarak resmi olarak belirtilen ama fiiliyatta daha fazla olduğu bizim yerel kaynaklardan edindiğimiz bilgilerle daha fazla Rus e, hem asker hem de e, değişik e, teçhizatları kullanacak sivil unsurlar söz konusu. Bu e, Azerbaycan'ın kendi topraklarında oluşan e, sözde e, devleti tasfiye etmek için giriştiği bu harekatta Rusya ile karşı karşıya kalabilir. Ama Paşinyan çok e, dikkatli bir şekilde bunun Azerbaycan-Ermenistan savaşının dönüşmesini engellemeye çalışıyor. Çünkü bu çatışma Ermenistan halkını da Azerbaycan halkını da ciddi anlamda sıkıntıya sokacağı, artık e, savaş e, analistleri açık bir şekilde görüp ifade ediyorlar. Burada bir Ermenistan-Azerbaycan çatışması olarak ifade etmemek, Azerbaycan'ın kendi topraklarında devletleşmeye çalışan, uluslararası soruna dönüşmeye çalışan Dağlık Karabağ yapısını tasfiye etme harekatı bu şekilde görmek ve söylemek gerekir. Bu noktada da e, Rusya ile Azerbaycan'ın e, bu konuya nasıl bakacakları, nasıl bu konuyu çözecekleri önemli. Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler'den döndükten sonra tekrar Putin'le görüşeceğini ifade etti ki her ne kadar tahıl koridorunu görüşecekse de ama Dağlık Karabağ problemi oldukça önemli bir problem olarak e, dörtlü masanın önemli sorunu halinde olacak. Ama biz hep şunu söylüyoruz Kafkasyam olarak. Keşke on Kasım Antlaşması imzalandığı gün Türkiye Ermenistan'la hiçbir pazarlığa girmeden doksan birde Ermenistan'ı tanıyarak açmış olduğumuz sınır kapıları, doksan üçte e, yedi rayonun işgal edilmesiyle kapattığımız sınır kapılarını yedi rayon işgalden kurtulduktan sonra Türkiye Ermenistan'la hızlı bir şekilde normalleşmeye girip Ermenistan'la Türkiye ilişkileri iyiliği üzerinden Ermenistan'da Azerbaycan'la barış yapmaya zorlayarak e, Güney Kafkasya'da huzur sağlanabilirdi. Ama şu an on Kasım Antlaşması da Rusya'nın Dağlık Karabağ'a yerleştirmiş olduğu barış gücünün devam etmesinin şartlarından bir tanesi de ateşkes ihlallerinin sürekli olması. Şu anda ateşkes ihlalleri, her ateşkes ihlalinde Rusya'nın Dağlık Karabağ'da kalma süresi uzayacak.
Sürekli olmuş.
Bu da şu demek, Azerbaycan topraklarında Rus silahlı birliklerinin, yani yirmi Yanvar bin dokuz yüz doksanda Rusya'dan ayrılan, e, şey, Azerbaycan'dan ayrılan Rus askerlerinin tekrar geri gelmesiyle ilgili bir süreçle karşı karşıyayız. Yani çok hassas bir konu.
Orada.
Uluslararası hukuka göre e, bu konuyu tane tane aydınlatmak ve ilişkileri bir Ermenistan-Azerbaycan çatışmasına dönüştürmeden bölgede Azerbaycan'ın kendi toprakları üzerindeki hakimiyetini sağlamakla ilgili bir askeri harekata veyahut da teröre karşı bir müdahaleye doğru e, gittiğini söylemek gerekir.
Evet.
Ama buradan bir Azerbaycan-Ermenistan çatışması çıkar mı?
Hasan Hocam,
Çıkartılırsa bu şu demektir: Rusya'ya karşı e, Ukrayna'dan sonra ikinci bir cephe açılma riskiyle karşı karşıya kalınır. Bu bölgesel çatışmayı hızlandırır. Çünkü bu e, Azerbaycan üzerinden Azerbaycan'da bulunan İsrail adı konmamış e, birliklerinin İran'a saldırısına dönüşebilir. Bu da İran'ı bölgeye savaşa çekebilir. Yani çok bilinmeyenli bir süreçle karşı karşıya kalabiliriz.
denklem ortaya çıkar. Hasan Hocam e, teşekkür ediyorum. Hemen son sözlerini almak üzere Uğur Hocam'a dönmek istiyorum. E, şimdi bölgede çok farklı denklemlerden söz etti Hasan Hocam. Siz de hem sorayım, katılıyor musunuz? Hem de bölgede o ince hesaplamalara ve e, bölgedeki tekrar bir savaşa e, Paşinyan yönetimi e, cesaret edebilir mi? Öyle sorayım.
Cesaret edemez de cesaret ettiriyorlar. İşte Amerika o ha yani Amerika veriyor gazı veriyor gazı, yani kendisinin öyle bir gücü yok zaten.
Evet, Zelenski örneğinde olduğu gibi.
Hı hı.
Ermenistan bağımsızlığını kazandığında dört milyon nüfus vardı, şimdi iki buçuk milyona düştü. Amerika'daki Ermeniler para göndermese oradaki Amerikan film şirketleri falan acından ölecekler bunlar yani. Dolayısıyla Ermenistan'ın en doğru hareketi Türkiye ve Azerbaycan derhal barış yapması. Ancak işte nasıl Ukrayna'yı yaptırdılar, nasıl içeriden Kafkasya'yı karıştırırız, başta Amerika ve İngiltere olmak üzere Ermenistan üzerinden karıştırıyorlar. Hasan Bey'in dediği doğru. Azerbaycan'da güçlü bir e, İsrail yapısı var. Aslında bu bizim lehimize, onu söyleyeyim yani aleyhte konuşmuyorum. Ee, İsrail'in de tabii İran'la olan ilişkisi fevkalade kötü. İran'ın İsrail'le fevkalade kötü. Ee, zaten bu e, kırk dört günlük savaşta da e, Pakistan ve İsrail de bayağı destek verdi Azerbaycan'a. Bunları da bilmemiz lazım. E, ve her zaman için de onların desteği lazım bize. Yalnız e, bu bölgesel itilaf, yani Azerbaycan'la Ermenistan arasında çözüm, yani Hasan Hoca dedi ki efendim şey e, keşke biz o sınır kapılarını açsaydık, rayonlar kurtarıldıktan sonra işbirliğini başlatsaydık. Biz sadece Türkiye Cumhuriyeti olarak Ermenistan'la sorunumuz Azer, kar, kardeş Azerbaycan'ın dörtte bir toprağının işgal edilmesi değil. Bizim kendi sorunumuz da var Ermenilerle. Ermenistan bugün anayasasında Türkiye'nin dokuz vilayetini Batı Ermenistan'da kendi toprağı olarak görüyor. Ondan sonra Türkiye'den üç T tanıma, yani sözde soykırımı olmayan soykırımı tanıyacakmışız. Tazminat, bir de büyük tazminatlar, o Türkiye'nin bir senelik gayri, e, gayri safi milli hasılası sekiz yüz elli milyar dolar.
Kabul edilebilir başlıklar değil, evet. Evet.
Bir de toprak istiyor. Dolayısıyla yani bizim Ermenilerle olan sorunumuz Azerbaycan'da da müstaki ayrı bir sorun. Dolayısıyla Ermenistan'ın bir kafasının kesilmesi lazım. Orada bir e, dayağı yemesi lazım. İkinci bir defa olaraktan ondan sonra bir barış anlaşması yapılabilir. Yoksa bugün koridoru açtık ya da sınır kapısını açtık, barış oldu, olmaz. O taleplerinden vazgeçmesi lazım Ermenistan'ın.
Efendim süremizin sonuna gelmişiz. Önümüzdeki günlerde e, tabii operasyonu konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyor olacağız. Ağzınıza sağlık e, Hasan Hocam, ağzınıza sağlık Uğur Hocam. Çok teşekkür ederim.
Efendim teşekkür ediyorum, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar efendim. İyi günler.
Evet, Kafkassan Başkanı Profesör Doktor Hasan Oktay ve Uluslararası İlişkiler Uzmanı Profesör Doktor Uğur Özgöker konuğumuzdu. Ee, Azerbaycan'dan Karabağ operasyonu hamlesini konuştuk, sebeplerini konuştuk, oluşabilecek sonuçları konuştuk. Şimdi kısacık bir ara, ardından devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.